Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sıcak kuşak iklimlerinden devam ediyoruz. Evet, hatırlayalım. Sıcak iklim kuşaklarının özellikleri neydi? Birincisi arkadaşlar, 0 ile 30 derece enlemleri aralığında görülürdü. Yani ekvatordan 30 enlemlerine kadar görülen iklimlere biz ne diyorduk? Sıcak kuşak iklimleri diyorduk. Peki ikinci özelliği neydi arkadaşlar? Sıcaklık ortalaması bakın 20 dereceden fazlaydı. Sıcaklık ortalaması neymiş arkadaşlar? 20 derecenin üzerinde. Bunu görsek ne diyeceğiz o zaman? Sıcak kuşak iklimleri. Tek mevsim özelliği vardı. Sıcaktı arkadaşlar. Yıllık sıcaklık farkı az mıydı fazla mıydı? Azdı arkadaşlar. Sebebi neydi peki bunun? Güneş ışınlarını dik ve dike yakın alması, bir de nemli olmasıydı arkadaşlar. Peki hangi iklimlerde sıcak kuşak iklimleri? Ekvatoral iklim, diğer adı tropikal iklim, savan iklimi, muson iklimi ve çöl iklimi. Şimdi buradan soru gelir mi hocam? Gelir arkadaşlar. Nasıl gelir? Der ki aşağıdakilerden hangisi sıcak kuşak iklimlerinin özellikleri arasında sayılmaz? A. 0 ile 30 enlemleri arasında görülür. Genellikle tek mevsim özelliği gösterir. İşte yıllık sıcaklık farkları genel olarak azdır. Ekvator, savan, muson, çöl gibi iklimleri içerisinde barındırır. Bitki örtüsü yoktur. Cevap ne olur? Bitki örtüsü yoktur arkadaşlar. Çünkü sıcak kuşak iklimlerinde bitki örtüsü olması gerekiyor. Yani bu tarz sorular gelebilir. İşte 4 tane bu maddelerden verir. Bir tane de yanlış bir madde verir. Ondan sonra sizden yanlış olanı ister ya da 4 tane yanlış madde ister. Bunlardan birini verir ve onu sizden ister. Bu tarz sorular da gelebilir. Hazırlıklı olun arkadaşlar. Yani kendiniz de soru türetebilirsiniz bir konuya çalışırken. Onu demek istiyorum. Evet. Birinciden başlayalım. Hangisiymiş birincisi? Ekvatoral. Diğer adı arkadaşlar tropikal iklim. Şimdi ekvatoral iklim dediğim zaman benim aklıma ne geliyor biliyor musunuz? Aşırı sıcak, aşırı nemli, aşırı yağışlı, çok gür orman örtüsü var arkadaşlar. Yani genellikle aklıma böyle gelen şeyler hep böyle yağışla ilgili, nemle ilgili arkadaşlar. Dikkat edin, işte orman diyoruz, yağış diyoruz, nem diyoruz arkadaşlar. Hep böyle bir sıcaklıkla ilgili. Yani aklınıza gelen her türlü böyle denizle, nemle, ormanla alakalı yargı ekvatoral iklimle ilgili doğru yargı olacaktır arkadaşlar. Şimdi dünya üzerinde nerelerde görülür? Arkadaşlar 10 derece kuzey ve güney enlemleri aralığında görülür. Bak bu bir yargıdır ekvatoral iklim için. Sorularda gelirse dikkat edin arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. 10 derece kuzey ve güney enlem aralığında meydana gelir diyoruz arkadaşlar. Sıcaklık ortalaması 25 derece civarındadır. Bakın sıcaklık ortalaması kaçmış? 25 derece civarında. Sizden bunun sebebini ister arkadaşlar. Neden sıcaklık ortalaması o kadar yüksek? Birincisi nemli olmasıdır.
İkincisi de yıl boyunca güneş ışınlarını büyük açıyla almasıdır arkadaşlar. Sebebini bilin, aklınızda bulunsun. Evet, sıcaklık farkı çok azdır. 3 derece, 4 derece, bilemedim 5 derecedir sıcaklık farkı. Aslında 4'ü de geçmez kolay kolay ama 5 de diyebiliriz, fark etmez arkadaşlar. Sıcaklık farkının az olmasının sebebini size sorarlar. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, sıcaklık farkının az olması bir, nemli olması. İkincisi de yıl boyunca güneş ışınlarını büyük açıyla alması. Bak ikisinin sebebi aynı. Şimdi yıllık yağış miktarı 2000 milimetrenin üstündedir. Arkadaşlar bakın 2000 milimetre az bir değer değil ha. Gerçekten de yüksek bir değerdir. Yani yılın neredeyse her günü yağışlıdır arkadaşlar ekvatoral iklim. Yağış rejimi düzenlidir. Yani bütün aylarda yağış var arkadaşlar. İşte yağış rejiminin düzenli olması onu kastediyor. Mesela diyelim ki Ocak ayında gittiniz, yağmurludur. Temmuz'da gittiniz, yağmurludur. Eylül ayında gittiniz, yağmurludur. Hangi ay giderseniz gidin ekvator her zaman yağmurludur arkadaşlar. O yüzden yağış rejimi düzenlidir dedik. Yağış türü konveksiyoneldir. Hatırlayalım bakalım konveksiyonel neydi arkadaşlar? Bakın şurası yer olsun. Tamam, şurası yer. Yazayım. Yer. Arkadaşlar yerden buharlaşan sular ne yapardı gökyüzünde? Yoğunlaşırdı ve tekrar buharlaştığı yere yağış şeklinde düşerdi. Biz buna konveksiyonel yağış diyoruz. Konveksiyonel yağışın dünya üzerinde en fazla olduğu yer ekvatoral iklim bölgesidir arkadaşlar. Hatta enlem olarak da sorabilirler. 0 ile 10 kuzey enlemi, 10 kuzey, 0, 10 kuzey ve güney enlemleri aralığı da diyebilirsiniz arkadaşlar. Ekvator bir de arkadaşlar yıl boyunca termik alçak basınç alanı olduğundan dolayı yine konveksiyonel yağış görülür diyebilirsiniz. Size bunun sebebini sorabilir arkadaşlar. Neden konveksiyonel yağış? Yıl boyunca termik alçak basınç alanıdır diyeceksiniz. Bakın arkadaşlar en fazla yağış 21 Mart ve 23 Eylül'de. Niye bu iki tarihte arkadaşlar? Niye bu iki tarihte en fazla yağış alıyor? Bir sebebi var. Ekvator güneş ışınlarını yılda iki defa dik açıyla alır. Bir 21 Mart'ta, bir de 23 Eylül'de. Biz buna ne diyorduk arkadaşlar hatırlayın? Ekinoks. Ekinoks tarihleri. Yani güneş ışınlarının ekvatora dik açıyla geldiği tarih arkadaşlar. Şimdi gelelim bitki örtüsüne. Bitki örtüsü nedir? Şimdi ekvator yıl boyunca 2000 milimetre yağış alıyor mu? Alıyor. Ondan sonra güneş ışınları dik geliyor mu? Geliyor. Sıcaklık yeter. Yağış yeter. O zaman ne olacak? Burada gür gür ormanlar olacak. Geniş yapraklı ormanlar olacak. İşte biz bu geniş yapraklı yağmur ormanlarına ne diyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Tropikal yağmur ormanları diyoruz. Dolayısıyla bitki örtüsü yönünden de zengindir ekvatoral iklim bölgesi. Toprak türü laterittir arkadaşlar. Bakın laterit şöyle kiremit rengine benzeyen bir Kırmızı rengine sahiptir arkadaşlar. Demir oksit yönünden zengin olduğu için rengi kırmızıya çalar. Türkiye'deki hangi toprağa benziyor? Türkiye'deki Akdeniz toprağına benziyor arkadaşlar. Demir oksit sayesinde o rengi almıştır. Arkadaşlar laterit üzerinden adamlar öyle bir soru sorabilirler ki bütün öğrencileri ters köşe yapabilirler. Nasıl mı? Mesela şöyle diyebilir. Laterit toprağı rengi yönüyle Türkiye'deki hangi toprağa benzer? Arkadaşlar rengi yönüyle Türkiye'deki Akdeniz bölgesinde bulunan Terrarosa toprağına benzer. Özelliği yönüyle de arkadaşlar Karadeniz bölgesindeki kahverengi orman toprağına benzer. Özelliği neymiş lateritin? Aşırı yıkanmış olması. Bizim Karadeniz'deki toprak da çok yıkanmış arkadaşlar. Bu yönüyle laterite benziyor. Rengi de kırmızı olduğundan dolayı bizim Akdeniz'deki kırmızı gül toprakları dediğimiz Terrarosa toprağına benziyor. Bunu bence bir köşeye not tutun arkadaşlar. Rengi yönüyle hangi toprağa benzer, özelliği yönüyle hangi toprağa ya da hangi bölgedeki toprağa benzer şeklinde sorabilirler. Bunu not tutun bir köşeye. Arkadaşlar bakın buraya dikkat. Aşırı nem ve sıcak nedeniyle yerleşim için yüksek yerler tercih edilir. Bakın yüksek yerler tercih ediliyor. Şimdi dünyanın her yerinde genellikle insanlar alçaklı yerlerde yerleşirler. Yani 0 metreye yakın yerlerde yerleşirler. Oysa ekvatorda bir terslik var. İnsanlar ne yapmıyor arkadaşlar? Alçak kesimlere yerleşmiyorlar. Gidip dağın yüksek kesimlerinde daha çok yerleşiyorlar ve şehir kuruyorlar. Hatırlarsanız dünyanın en yüksek başkenti neresiydi arkadaşlar? Bolivya'nın başkenti La Paz'dı arkadaşlar. 4000 metre yükseltide kurulmuş bir şehir. Bakın bizim Ağrı Dağı 5000 metre. Yani bizim Ağrı Dağı'ndan 1000 metre daha alçak. Adamlar şehir kurmuşlar ve başkentlerini kurmuşlar oraya arkadaşlar. Dolayısıyla dünyanın tersine ekvatorda insanlar daha çok yükseklerde yerleşiyorlar. Bunun da sebebi aşırı sıcak ve aşırı nemdir arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Şimdi burada iki tane yargı var. Birincisi günlük sıcaklık farkı azdır. Tamam. Peki bunun sebebi ne? Arkadaşlar sebebi nemliliktir. Bakın yıllık sıcaklık farkı azdır. Hocam peki bunun sebebi ne? Bunun da sebebi güneş ışınlarının geliş açısının fazla değişmemesidir arkadaşlar. Bakın ekvatorda ne dedik az önceden? Güneş ışınlarının geliş açısı fazla değişmez. Bu yüzden arkadaşlar yıl boyunca güneş ışınlar büyük açıyla geldiği için dolayısıyla yıllık sıcaklık farkı da çok fazla ne yapmaz? Değişmez arkadaşlar. Bunların ikisinin sebebini ayrı ayrı bilin. Sınavda çıkabilir arkadaşlar. Önemli sorular, önemli detaylardır bunlar. Günlük sıcaklık farkının az olmasının sebebi nemlilik. Yıllık sıcaklık farkının az olmasının sebebi de güneş ışınlarının düşme açısının fazla değişmemesi.
Peki hocam ekvatoral iklim nerelerde görülür? Şimdi ekvatoral iklim dedi mi aklınıza ilk önce Brezilya gelecek ve Amazon havzası gelecek arkadaşlar. Bakın Brezilya gelecek, Amazon havzası gelecek. Amazon nehrinin geçtiği yer arkadaşlar. Zaten Amazon nehri dünyada en fazla su taşıyan nehirdir. İşte bunun sebebi ekvatoral iklim. Alın size bir soru daha arkadaşlar. Amazon nehrinin dünyada en fazla su taşıyan nehir olmasının sebebi nedir? Tropikal iklimdir arkadaşlar. Unutmayın aklınızda. Hocam şıklarda tropikal iklim yok. Ne yapacağız? Arkadaşlar yıl boyunca termik alçak basınç alanı olması diyeceksiniz. Hocam o da yok. Ne diyeceğiz? O zaman aşırı yağış alması diyeceksiniz arkadaşlar. Ama genellikle ya bunu verirler ya da termik alçak basınç alanı olması sebebini isterler. Şimdi Brezilya'yı öğrendik. Demek ki Brezilya'da ekvatoral iklim var. Özellikle Amazon havzasında. Başka nereler hocam? Kongo. Arkadaşlar Kongo havzası Afrika'nın en yağışlı, en nemli yeridir. Size sorabilirler. Afrika'nın en yağışlı yeri aşağıdakilerden hangisidir? A. Kenya, B. Endonezya, C. Brezilya, D. Kamerun, E. Kongo. Arkadaşlar unutmayın Kongo nehrinin olduğu yer. Kongo havzası Afrika kıtasının en yağışlı yeridir arkadaşlar. Zaten dünyanın da en yağışlı yeri yine dedik Amazon havzasının olduğu yerdir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Endonezya. Endonezya da Asya bölgesinin en yağışlı yeridir. Unutmayın arkadaşlar. Bakın Asya bölgesinin en yağışlı yeri Endonezya'dır arkadaşlar. Sonra neresi geliyor? Malezya, Kamerun, Kenya, Kolombiya. Dikkat edin. Ekvatoral iklimin K harfine sanki bir ilgisi var gibi arkadaşlar. Bak Kongo, Kamerun, Kenya, Kolombiya. Hep arkadaşlar kolonya dedim bu ara. Bilinç altında kolonya var. Galiba sürekli dezenfektan olarak kullandığımız için kendiliğinden söyleniverdi. <laughs> Kolonya, Kolombiya. Arkadaşlar Kolombiya'da önemlidir. Ondan sonra Bolivya, Papua Yeni Gine. Bakın Papua Yeni Gine'yi farklı bir renkle yaptım. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Bu çok fazla bilinmez. Papua Yeni Gine'nin üzerinden ekvator çizgisi böyle geçer. Hatta tam ortasından arkadaşlar. Ancak sorularda çok nadir gelir. Şimdi ÖSYM bu seneki sınavda bakarsınız tutup da Papua Yeni Gine'yi verebilir arkadaşlar. O yüzden uyanık olun. Siz de bunu not tutun. Size tavsiyem arkadaşlar. Şimdi bunları bir de harita üzerinde gösterelim. Arkadaşlar işte bir dünya haritası görüyorsunuz. Dikkat ederseniz dünya haritasına ekvator çizdik. Bakın dünyada ekvatoral iklimin görüldüğü yerler, bunlarla ilgili çok fazla soru geliyor. Siz bunun yerini bilirseniz bitki örtüsüyle ilgili yorum yapabilirsiniz. Nemlilikle ilgili yorum yapabilirsiniz. Ondan sonra ayrışma türüyle ilgili yorum yapabilirsiniz. Hatırlarsanız arkadaşlar ekvatordaki ayrışma türleri neydi? Bir, biyolojik ayrışma ve kimyasal ayrışma. Biyolojik ayrışma arkadaşlar canlıların, mikroorganizmaların meydana getirdiği ayrışma türüydü.
Kimyasal ayrışma ise arkadaşlar aşırı sıcak ve nemin meydana getirdiği ayrışma türüydü. Dolayısıyla biyolojik ayrışma ve kimyasal ayrışmanın en fazla olduğu yer yine ekvator üzeridir diyoruz arkadaşlar. Peki hocam gelelim bakalım dünya üzerinde genellikle ekvatoral iklim yani tropikal iklimin görüldüğü yerler nereler? Birincisi Brezilya arkadaşlar. Amazon havzası. İkincisi en güzel görülen yerleri yazıyorum önce. İkincisi arkadaşlar Kongo havzası. Üçüncüsü Endonezya arkadaşlar. Endonezya havzası diyorum. Bitti mi, bu kadar mı? Yok. İşte burada Bolivya'dır arkadaşlar. Ondan sonra burada Kolombiya'dır. Şöyle yazayım. Kolombiya, Bolivya, işte Kamerun, Kenya arkadaşlar. Ondan sonra Gine, Papua Yeni Gine. Bakın şurasından Papua Yeni Gine görüyor musunuz? İşte şu Papua Yeni Gine ada şeklinde ortasından ekvator geçiyor. Papua Yeni Gine. Hatta şunu bile diyen oluyor arkadaşlar. Bazı yayınlarda bu bile yazıyor. Bu Avustralya kıtası ya, görüyor musunuz? Avustralya kıtasının kuzeydoğusunda New Queensland dediğimiz eyalette bile tropikal iklimin, ekvatoral iklimin görüldüğünü söylüyorlar. O yüzden arkadaşlar siz de elinize bir harita alın. Ekvatoral iklimi çizin. Ondan sonra neresi nemli, neresi kurak hepsini az çok dünya üzerinde öğrenebilirsiniz böylece. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim daha çok soruların işte sorulduğu teknik kısmına gelelim arkadaşlar. Sorular daha çok grafik üzerinden soruluyor. Bu grafiği bilirseniz zaten ekvatoral iklimi çok rahat bir şekilde yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Ki bu grafiği öğrenmek de zor değil. Öyle karışık olduğuna bakmayın. Çok anlaşılır bir grafiktir aslında. Yani bu grafikler kolaydır, anlaşılması çok basittir arkadaşlar. Şimdi bak burada ne görüyorsunuz? Şu mavi sütunlar yağışı gösteriyor. Neyi gösteriyormuş? Yağışı gösteriyor. Turuncu çizgi ise sıcaklığı gösteriyor. Bakın sağ sütun, yani sağdaki çizgi arkadaşlar sıcaklık, soldaki çizgi ise yağış miktarları. Bakın 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350 gidiyor. İşte 0 derece, eksi 10, eksi 20, artı 10, 20, 30, 40 şeklinde gidiyor arkadaşlar. Şimdi bu grafiği nasıl yorumlayacağız? Dikkat edin, her ayın bir yağış değeri var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Her ayın bir yağış değeri var. Mesela Ocak ayında kaç milimetre? 200 milimetre. Şubat ayında yaklaşık 200-200'ün birazcık daha üstünde. Mart ayında arkadaşlar 300 milimetreye yaklaşmış. Şimdi bu grafiğe dikkatli baktığınız zaman iki tane ay gözünüze çarpıyor. Hangi aylar? Mart arkadaşlar. Özellikle hangi gün? 21 Mart. Bir de Eylül arkadaşlar. Özellikle hangi gün? 23 Eylül. Hatırlayın bu iki tane tarihin ortak özelliği neydi? Ekinoks değil mi arkadaşlar? Ekinoks. Yani bu iki tane tarihte ekvator güneş ışınlarını dik alıyordu.
Dikkat ediyor musunuz? Bakın sıcaklığın en yüksek olduğu ay Mart ayı. Sonra Eylül ayı. Tesadüf mü? Tabii ki de değil arkadaşlar. Bu iki ayda ekvator güneş ışınlarını olabildiği en dik açılarla alır. Dolayısıyla bakın ne demiştik? Konveksiyonel yağış sıcaklığın en fazla olduğu dönemlerde artıyor demiyor muyduk arkadaşlar? Dolayısıyla bakın 21 Mart'ta yıl içerisindeki en yüksek yağış değerlerini gösteriyor. Aynı şekilde 23 Eylül'de de öyle. Yani 21 Mart ve 23 Eylül ekvatorun en fazla yağış aldığı iki tane aydır arkadaşlar. Bunun sebebi bu iki ayda güneş ışınlarını dik alması. Asıl sebebi nedir arkadaşlar? Ekvatorun konveksiyonel yağışlardan beslenmesi diyebiliriz. Ya da ekvatordaki yağışların türünün konveksiyonel olması diyebiliriz. Bu grafikte bilmeniz gereken husus arkadaşlar, iki tane ayda yağış artacak. Bunlar Mart ve Eylül aylardır. İki ayda sıcaklık artacak. Bunlar yine Mart ve Eylül aylardır arkadaşlar. Bir de sıcaklık ortalamasına dikkat ederseniz arkadaşlar bakın 20 derecenin her zaman üstünde olacak. Hiçbir zaman 20 derecenin altına düşmeyecek. Dikkat ederseniz bakın 20, 20, 21, 22 diyelim 23 olsun. Bak her zaman 20, 23'ün üzerindedir arkadaşlar. Hiçbir zaman 20'nin altına gelmemiş. Bunu görürseniz Brezilya'yı yapıştırın. Bunu görürseniz Kamerun'u, Kenya'yı, Endonezya'yı yapıştırın. Bunu görürseniz Amazon havzasını, Kongo havzasını, Endonezya havzasını yapıştırın günaha boynuma arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle sorularda gelecektir. Bu grafiği görürseniz ekvatoral iklim diyeceksiniz, tropikal iklim diyeceksiniz, nemli diyeceksiniz, yağışlı diyeceksiniz, kimyasal çözünme şiddetli diyeceksiniz. Az önce saydığımız bütün maddeleri sayacaksınız arkadaşlar. Yıllık ortalama 2000 milimetrenin üstünde yağış alır diyeceksiniz. Sıcak kuşak iklimidir diyeceksiniz. Bitki örtüsü gürdür diyeceksiniz. Geniş yapraklıdır diyeceksiniz. Bakın sadece buradan arkadaşlar, sadece buradan kitaplarla dolu soru çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Sadece bu grafikten. Dolayısıyla bunu gördünüz mü hiç korkmayın, yorumlayın arkadaşlar. Nemlilikle, sıcaklıkla, yağışla, bitki örtüsüyle ilgili aklınıza gelen her şeyi sayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bu grafiği verip de size soru da sorabilir. Bu grafiğe bakılarak aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz diye ya da hangisi çıkarılabilir diye arkadaşlar. Bu tür sorularda yine dediğim gibi çözebilirsiniz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.